Biz Haziran ayında en azından İstanbul'da çok büyük oranda aşılamayı en azından bir sefere olan ilk dozunu yapmış oluruz diye düşünüyorum. Tabii bu oran ne kadar olur? İnsanların talebine de bağlı. Aşı konusundaki bakanlığımız planlamasına da bağlı. Ama biz 1,5 ay içinde İstanbul'un hepsini aşılarız diye düşünüyorum. 12 yaş üstünden bahsediyoruz tabii. 2,5 milyon üstüne çıktık şu anda. Aşısı tamamen iki dozda bitmiş insandan bahsediyorum. İnsanlar aşı randevusu alamıyorum diyemeyecekler bundan sonra. Açık havada mümkün olduğu kadar erken maskeden kurtulmak için çabalıyoruz. Siz mümkün olduğu kadar mesafeyi koruduğunuz zaman maskeyi de o kadar erken çıkaracağız diye düşünüyorum. Hindistan mutasyonunda da esasında şu ana kadar gördüklerimizde böyle bir çok ciddi bir seyir oluşmadı. Ben tabii ümitliyim. Salgının başından beri en kötüsünü düşündük. En kötüsüne göre hazırlığımızı yaptık. Hastalıkla ilgili vaka sayılarımız şu anda minimize olmuş durumda. Ve yatanlarla ilgili de salgının en yüksek noktasını yaklaşık 20'de birine, 30'da birine neredeyse inmiş olan bir salgını yönetmeye çalışıyoruz. Kesinlikle özgürlükçü olmamız gerekiyor. Ama o nereye kadar? Eğer başkasının yaşam hakkını kısıtlıyorsanız ve onun hakkına tecavüz ediyorsanız o zaman sizin hakkınız sınırlanması gerekiyor. Bunu düşünerek devletimiz yeni politika oluşturabilir veya oluşturur veya oluşturmaz ama bir daha söylüyorum. Herkes kendi hakkına razı olup başkasının hakkını tecavüz etmeyecek şekilde hareket etmesini bekliyoruz. Eğer saygı duymuyorsa devlet bunun gereğini yapar ama ne kadar yapar, nasıl yapar onun planlaması bakanlığımız ve kural koyucular tarafından yapılacak. Biz de uygulamasını yapacağız. Şöyle, biz normal artık hastanelerimizde, acil durum hastanelerimiz hariç bütün hastanelerimizde eski tedavi edilen bütün kliniklerimizi eskiye döndürdük. Artık Covid sadece çok az bölümlerde takip ediliyor.